Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber cinli arka bahçeye gidiyoruz bu sefer. Yanımda Azatlar var.
Kar yağıyor. Arkadaşlar, kar yağıyor.
Hayır arkadaşlar, kar yağmıyor, tozdur. Baksanıza. Ne kar olsaydı elime hadi şimdi damlardı.
Bak Kısa kalıyoruz. Bak arkadaşlar, hepsi toz. Şimdi başlıyor.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurayım yoksa bir sürü saat olacak. Orada o arabanın orada görüşürüz. Evet, şu an geldik. Arkadaşlar. Abi ama öyle bir korkunç var ya.
Abi orayı göster orayı.
Arkadaşlar buraya arkadaşlar söz diyorum bakın. 31 ya da 32 abone olalım, oraya gideceğiz söz. Ya da 34. Bak söz veriyorum arkadaşlar, harbi diyorum, çok korkunç.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah sesi bir şey çıktı. Evet, şu an gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. En korkunç yer arkadaşlar.
Bakın bakın orada biri var. Görüyor musunuz?
Burada arkadaşlar.
Hayır bakın arkadaşlar, elime göstereyim size. Bakın şurada.
Evet.
Çizgi yaptığım yer.
Hatta
Evet arkadaşlar, oha. Arkadaşlar yemin ederim Yunus'un aynısı. Bakın Yunus burada. Bakın.
Yunus'un aynısı. Yunus burada oğlum.
Bakın. Bakın Yunus burada. Ama Yunus'un aynı tıpkı bir tanesi arkadaşlar, bakın burada. Ha.
Kaç.
Lan.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şu an kaçmamız lazım. Yunus sen aynısı geliyor. Kaçın. Lan burada. Lan burada. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bakın burada. Yunus ise yanımda. Lar. Bakın Yunus burada. Bu burada. Bakın görüyorsunuz. Diğer Yunus burada. Lan hayır. Yunus kaçsana aptal. Ah. Lan abi. Abi. Yunus. Lan dur dur. Diğer Yunus kaçtı. Gelin. Gelin Yunus işte.
Düşürdü beni şerefsiz.
Yemin ederim bir şeyler oluyor. Kalk lan kalk. Kalkın gitti şerefsiz.
Kayboldu arkadaşlar.
O benim ruhuma da dönüşebiliyor. İsmail'in de. Azat'ın da arkadaşlar. <clears throat> Şerefsiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tövbe tövbe. Tövbe tövbe cinler böyledir. Az önce yine sesi geldi. Şu an Yunus burada. Arkadaşlar saklanıyor.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar.
Bakın ileride, en ileride biri var.
Büyüktür bende.
Yunus gel. Yunus sensin gel.
Arkadaşlar telefonda konuşuyor. Şimdi eski yerimize geçelim.
Abi bu nasıl? Abi sanki orada bir şey var gibi. Evet arkadaşlar, bakın Yunus'un aynısı. Çocuk kafasını çekti. Aa, vallahi Yunus geliyor. Abi kaç. Lan yemin ederim buraya geliyor. Allah'ım.